Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rampage kulaklık kutu açılımı yapacağım. Daha iyileri vardı. Ama yani bence en güzeli buydu. Hoparlör kısmı evet biraz kötü, ona bir şey diyemeyeceğim ama yani yine de buna da şükür. Şöyle açıyorum. Şurada. X-CORE. Kamera hala kötü. Onu da biraz kasma kasıyor fark ettim ben de. Şuradan falan. Nerede lan bunun açma yeri? Ha, böyle. Bismillah. Nasıl açılıyor lan bu? Nasıl açılıyor ya? Heh, açtım. Şöyle içinden şöyle gözüküyor. Üstten böyle gözüküyor. Bir de benim bakış açımda. Buradan kamerayı yan tutuyormuş. Allah. Böyle gözüküyor. Şöyle çok da oynatmayayım yoksa bu düşecek. Oda turu yapabileceğimi, vlog yapabileceğimi zannetmiyorum. Kameramı. O kadar uzun bir kameram yok. Şöyle. Şöyle renkliymiş. Ben bir bilgim yok onunla ilgili. İlk kez böyle bir kulaklık alacağım. Aldım. Bir dakika. Şimdi kırmayak da. Şöyle biraz geri alayım. Uy. Düştü sandım. Düştü sandım lan. Uy. Burası böyle takılıymış. İp böyle inince kırıldı sandım. Oh, kırılmamış lan. Şöyle. Nasıl açılıyor bu? Allah'ım çok acayip nazik olmaya çalışıyorum. Ya mama. Şaka şaka. Ya, özellikle kırmamaya çalışıyorum da. Vay. Düşünsenize böyle bir kayıt yapıyorum. Öf. Mikrofon kısmı pek hoşuma gitti. kırk beş kırk merkez. Uçağa kalkış izni vardır. üç, iki, bir. Kalk uçak. <laughs> Ama güzel kulaklık. Burada indireyim. Bir tane U S B, bir tane de mikrofon. Bir de mikrofon, öbürü de şey. Bir dakika ben daha müsaade. Abi. Sesi için üzgünüm. Abi. Tamam. Neyse.
Ee, abim telefonla konuşuyormuş. Yine arkadaşlar baş bela. Şimdi orada denedim. Yeşil şeye giriyormuş. Efendim. Kayıttayım, geliyorum iki dakikaya. Şimdi hoparlör şeyini buraya takmam lazım. Şimdi birazdan ses gidebilir. Şimdi ses buradan mı geliyor acaba? Girdi galiba. Bakalım. Şurayı bir kapatayım. Bilmiyorum. Yani ses gelecek mi? Şimdi ben şöyle nazikçe indirmem lazım. Bir dakika, ben annemin yanına gideyim iki dakika. Efendim. Ya ama konuşuyorum. Direkt geldim. Neyse artık mecbur böyle bir şekilde takacağım. Bunu da taktım. Ee, bir de bu U S B'si var ha. Ya ben de diyorum niye buradan ses gelmiyor? U S B'yi takmamışım. Şimdi U S B'yi buraya taktığın gibi ses kesilebilir. Neyse bunu artık aşağı indiremem. Şunu şöyle nazikçe koymam lazım. Şu an kamerayı gösteremiyorum. Yoksa çok riskli olur. Ve şimdi ses gidiyor. Evet. Ha, nasıl lan? Nasıl? Nasıl yani anlamadım. Abi ben anlamadım. Tamam. Şimdi ses buradan daha mı yüksek geliyor? Yuh. Galiba bayağı zorlayacak bu beni. Ee, şimdi benim bir şekilde bunu çözmem lazım. Nasıl yapacağım? Şöyle. Arkadan. Ay. Bismillah. Allah'ım bu ne, bu ne bir zor kurulum la. Bilgisayarı kurup bilgisayar parçaları çıkartıp kurarken bile bu kadar zorlanmıyordum. Şimdi bilgisayar kasasının arkasında birkaç işim var. Hemen ses geliyor. Maalesef ki. Ee, tamam ben bunu çözüp hemen geliyorum. Nasıl yapamıyor ki?
Ee, he, bu değilmiş. Oo, çok güzel. Hayatımda aldığım en iyi kulaklıktan daha yeni fark ettim. R G B'li. Ee, şimdi ben bunu arkadan nasıl alacağım? Popit'ten kestim parça. <laughs> Neyse. İşime odaklanmam lazım. Ne ara altı dakika oldu. Çıkarttım ben. Ne oluyor lan? Bir bok anlamadım bu arada. Ne oluyor lan? Ne oldu lan az önce? Bir bok anlamadım. Ben yanlışlıkla mouse'unkini çıkarttım. Yani tam mouse geri geldi ya. Şimdi. Hangisi hoparlör la? Değil mi? Aa, çıkarttım hoparlörü. Artık buradan geliyor galiba. Uhuuu! Evet. Çözdüm. Sorunu çözdüm arkadaşlar. Şimdi bir deneme yapalım. Şimdi şunu arkaya at. Şöyle. Tamam, artık bunlar iptal. Hmm. Burası bayağı bir karma karışık oldu. İki dakikalığına mikrofon gidiyor. Söyleyeyim. Hala ses var lan, nasıl oluyor bu? Allah'ım. Bilgisayarı çökerttim mi, ne yaptım ben? Oğlum bu ne lan? Benim, benim götüm gidiyor. Kafam şu an karma karışık. Ne yapıp ne edeceğim aklıma gram bir fikrim yok zaten. Tamam, şimdi şu hoparlörü. Ay. Hoparlörün şeyi kameraya dolanmış. Şimdi bu ne la? Benim yandı. Benim yandı. Bu ne yani ya? Bu, bu benim şansım Allah aşkına. Bu şans değil la. Dolanmış çıkmıyor. Heh, çıktı. Heh. Tamam, sonunda. Ama hala bitmedi. Oğlum bu ne la? Tamam, siz şuraya bir gelin. Çok gerginleştir. Şimdi şunu şuradan şöyle. Şimdi şuradan şöyle geçirip şuradan. Allah'ım ne yapıyorum ben, nerelere girdim? Oğlum kördüm ettim la.
Sen de şuradan şöyle. Sen de şuradan şöyle. Bir de şöyle. Sen de şuradan geldi mi? Tamam. Mouse hele bir şurada kalsın. Ana. Ben, ben iki şeyi birden tutuyorum herhalde. Sen buranın mısın lan? Oğlum beynim yandı la. Sen oradan öyle geliyorsun. Şuradan şöyle geliyorsun. Tamam sen ayrısın zaten. Ben kafam acayip karıştı. Ha, seni bir de şuradan geçirdim mi bitiyor herhalde. Aha. Sen de geldin mi? Tamam. Oh be, kafam acayip karıştı şu an. Hoparlörün şu atladı. Balans. Neyse ben buna daha kullanacağım için. Tamam. Ha. Yani şu an istesem bir şeyler dinleyebilirim herhalde. Ama bir şey anlamadım. Şimdi ben bir de seni şuraya geçireceğim. Takacağım daha doğrusu, geçireceğim. Tak. Oh be. Tak şu kulaklığı. Oğlum hala mı? Oh be. İt kasayı yerine şu cırt cırtı aç. Açıl lan. Oh be. Sonunda. Yine mi kördüm ya? Delireceğim Allah'ım. Aha, kördüm bulmamışlar. Posat. Tamam getir burayı. Ha, çok fazla kablo var. Hala benim hala benim yanıyor. Oğlum bu kablolar niye bu kadar uzun la? Bu şişe ne alaka yani? Burada ne işi var bu şişenin? Pardon. Hastayım. Neyse mouse al yeter bana. Tamam. Oh be. Şimdi şunu çek. Şimdi şu kamerayı biraz ayarlayalım. Şöyle. Buraya al. Bir tık aşağı. Hah. Şöyle biraz da kız. Terledim la. Şimdi aşağıdan Google nerede? Uygulamaları ayarla ararken mi? Allah. Dur bir dakika, daha kamerayı ayarlamadım.
Allah mor takım. Evet. Ee, kaldır. Evet. Ekle. Pencere yakalama. Yakala. Tamam. Hah. Bir video yakalama aygıtı. Şöyle şunu şuraya at. Ondan sonra şuraya. Şöyle de. F bu ne ya, delireceğim. Tamam. Bir dakika dur bir. Beynim yandı. Kaldır. Evet. Ekle. Ha, video yakalama aygıtı. Bu ne ya? Öf. Neyse böyle kalsın. Tamam. Böyle bir deneyelim. İnşallah olur. Ee, biraz yapalım. Öf. Çok kötü. Neyse şunu açalım.
Topik Hafıza'da istediğiniz zaman özel ders alabiliyorsunuz.
Ben bunu tam takmamışım ki.
Soru sormak istediğinde karşısında ulaşabildiği hocalar var.
Hala takmamışım.
Özel ders imkanının olması bizleri çok iyi.
Evet. Gerçekten özel.
Evet, bugüne kadar beni ana
Neyse. Orada oluyor da burada niye olmuyor?
kanalımda en doğal halimle eğlenceli futbol içerikleri üretirken gördünüz. Bu kanalda da
Kuramıyorum la. Ben niye kuramıyorum oğlum? Hata bende var la. O doğru da. Açma kapama tuşu mu var la bunun? Belki de ben kaçtım şimdi. Şu. Dokuz.
Eğitici futbol içerikleriyle karşınızda
Bu niye olmuyor lan? Oğlum ben bunu kuramıyorum la. Bu oluyor ama ben kuramıyorum. Oğlum ben bunu nasıl kuracağım la? Belki de sadece E S P'dir. Çıkarttık ya. Takım çıkartamıyorum.
olacağım. Burada olan herkesin
Yok hacı takım kuramıyorum. Vallahi billahi kuramıyorum ya. Benim kurma becerim yok. Hacı. Kuramıyorum la. Yani ya. Öf. Ya hacı ben bunu niye kuramıyorum? Hah ne kuruyor? Oğlum dönmüş. Hacı yok kuramıyorum. Vallahi kurma, kuramıyorum ya. Yani yaptığım bir hata da yok. Hata olsa hadi neyse diyeceğim. Hata yok. Gözüme ter giriyor. Yok ya. Hacı derin. Bir acayip yaptı.
gerçekten futbolcu olmak istediğini çok iyi biliyorum ve bu kanalda futbolcu olabilmeniz için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bugün de bana en çok sorduğunuz sorulardan biri olan sert şut çekme tekniğini anlatacağım. Eğer kanalımıza destek vermek istiyorsanız hızlıca abone olabilirsiniz.
Bir dakika.
Hazırsanız videomuza başlayalım.
Kardeşim yanında çalmaya çalışıyor. Evet.
Evet, bugün sert şut çekme tekniği ile ilgili yedi önemli noktaya değineceğiz. Bunun yanında da ekstra ipuçları vereceğim videonun sonlarına doğru.
O zaman şey yapalım. Tam terledim ama. Pey. Sırılsıklam olduk bak. Çık. Hadi bak. Siz yanlışsınız. Ben ne, nelere, nerelerin üstüne oturmuşum ya? Pey. Şimdi saniyem böyle takalım. Üç. Bir de bakalım. Ha, takmışım. Takmışım, farkında değilim. Şöyle bir, ne oluyor ya? Benim yanım benim. Tamam. Şimdi kulaklığın üstüne oturmayalım. Geliyorum bir dakika. Şimdi sen şuraya. Sen de şuraya. Şimdi ses sesim gelmedi. Ay, lan çok yanlış tuttum. Oldu.
İlk önemli maddemiz topun ve hedefin konumu. Yani top ceza alanı içindeyse, ceza alanı dışındaysa, sağdaysa, soldaysa ona göre pozisyon almamız gerekiyor. Hedef dediğimizde kale, kalenin konumuna göre, yani biz soldaysak sol açıktan bir şut çekeceksek kale sağ tarafımızda duruyor. Ona göre pozisyon almamız gerekiyor.
Ve tamamdır. Başarılı. Bu öndeki şeyler yanlış herhalde. Çalışmıyor. Şimdi şu tek sahnesine gel. Kameramız nerede abicim? Evet. Karşı Caner'e karşı. Başarılı kulak çalışıyor. Rampage X-CORE. Öneririm. Güzel bir kulaklık. E, bu mikrofonu hoşunuza gitmeyebilir. Benim hoşuma gitti. Pardon. <laughs> Yani benim hoşuma gitti. Önerir miyim? Öneririm. R G B'li. Dur şu tarafta. R G B'li. Ee, iki şey var. Ayarlayabiliyorsunuz. Şu an kamerada belli olmuyor ya da ben yanlış yere gösteriyorum. Şura. Ee, bir, bir kırmızı, bir yeşil. Yani çok iyi gösteremiyorum. Urfa'da Piazza neresiydi? Mediamarkt'tan aldım. Arka tarafta bayağı. Ta arka tarafta spiker falan filan filan falan hiçbir şey anlamadım. R G B öneririm. Güzel. Ee, hiç bir şey anladığım yok. Ben P S dörde uyumluymuş.
Öf. Neyse bu kadar işte. Başka bir özellik. Başka içinde bir şey var mı? Hemen herhalde her şey her şey. Görüşmek üzere. Bye bye.